Herkese selam arkadaşlar. Kripto Para Haber YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bitcoin için kısa vadeli bir grafik incelemesi yapacağız. Özellikle pazar günü gelen sert satış dalgasının ardından Bitcoin haftaya oldukça volatil bir başlangıç yaptı. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Öncelikle tabloya bir bakalım. Pazar günkü yükselişin ardından gelen satışlar pazartesi ve salıyı da içine alarak fiyatı aşağıya çekti. Ancak düşüş sonrası piyasa bize güçlü bir tepki alımı gösterdi. Şu anda bu tepki daha önce bahsettiğimiz 101.700 ile 105.000 dolar aralığındaki direnç seviyesinde duraksamış durumda. Burada dikkat etmemiz gereken yükseliş yapısı. Şu an grafikte gördüğümüz toparlanma 3 dalgalı bir hareket gibi duruyor. Bu da klasik bir düzeltme dalgası olabileceğini gösteriyor. Yani evet, piyasa yukarı tepki veriyor ama bu tepki yeni bir boğa dalgası başlattığı anlamına gelmiyor. Hala aşağı yönlü riskler masada. Destek tarafına gelirsek Bitcoin şu anda hem 55 haftalık EMA desteği hem de psikolojik 100.000 dolar seviyesi üzerinde tutunmaya çalışıyor. Bu bölge teknik olarak oldukça güçlü bir destek kümesi oluşturuyor. Ancak henüz dip oluştu diyebilmemiz için yeterli bir kanıt yok. Benim kişisel beklentim eğer fiyat 105.000 doların üzerinde net bir kırılım yapmazsa bir kez daha aşağı yönlü bir hamle görebiliriz. Bu da bizi tekrar 99.000 doların altına, hatta 96.000 dolar bandına kadar taşıyabilir. Diğer yandan eğer fiyat 105.000'in üzerine çıkar ve bunu güçlü bir 5 dalgalı impuls yapısıyla desteklerse o zaman tablo değişebilir. Bu durumda yeni bir toparlanma süreci başlayabilir ama burada kritik nokta sadece fiyatın yükselmesi değil, yükselişin yapısı. Eğer hareket 3 dalgalı kalırsa bu hala düzeltme olur. Ancak 5 dalgalı bir yapı görürsek o zaman gerçek bir trend dönüşünden söz edebiliriz. Videoyu burada kısaca bölüyorum arkadaşlar çünkü sizlere bir projeden bahsetmek istiyorum. Projemiz Maxi Doge. Şu an projenin token'ı Maxi ön satış aşamasında. Web sitenin sağ bölümündeki bölümden cüzdan bağla seçeneğini kullanarak dilediğiniz cüzdanı bağlayarak ön satışa katılabilirsiniz. Bir cüzdanınız yoksa ekip sizlerden Best Wallet indirmenizi istiyor. Çünkü projenin Best Wallet'la bir anlaşması bulunuyor. Ön satışın bu aşaması bittiğinde bir sonraki aşama gelecek ve bu şekilde listelenme gününe kadar devam eden bir süreç bizlerle olacak. Sol bölümde Maxi Doge 1000x kaldıraçla işlem yapar, stop loss yoktur, Maxi'nin yükselişini hissedin şeklinde bir slogana yer vermişler. Bu bölümde projenin tokenomiğini inceleyebilirsiniz. Kendilerini bir pizza şeklinde anlatmışlar ve her bölümde farklı bir pizza dilimini resmetmişler. Arzın %25'i Maxi fonu için ayrılmış durumda. %40'ı pazarlama için ayrılmış durumda. %15 geliştirme için ayrılmış durumda. %15 likidite için ayrılmış durumda ve %5'i staking'e ayrılmış durumda. Bu bölümde de yol haritalarını yine bir buzdolabı içerisinde görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an aşama 4'e kadar olan bölüm yayınlanmış ve şu an aşama 2'deyiz. Önümüzdeki süreçte listelemeler ve daha iyi gelişmeler olacağını söylemişler.
Bu bölümde Maxi Doge nasıl satın alınır sorusuna yanıt vermişler. Ben videonun başında nasıl alacağınıza dair bazı bilgileri sizlere verdim. Bir cüzdan bağlamanız gerekiyor. Daha sonrasında alım işleminizi yapabiliyorsunuz. Bu bölümde sıkça sorulan sorulara yer vermişler arkadaşlar. Sizler de aklınıza takılan soruları yorumlar kısmında bizlere iletebilirsiniz. Ve son olarak da staking'den bahsetmek istiyorum. Satın almış olduğunuz Maxi tokenları listeleme gününe kadar ve dilerseniz listeleme gününden sonra da bu bölüm üzerinden stake edebilirsiniz ve yıllık %122'ye varan APY değerleriyle kazanç elde edebilirsiniz. Şimdi videomuza geri dönelim. Yani özetle yukarıda takip ettiğimiz kritik bölge 105.000 dolar, aşağıda izlediğimiz önemli destek 99.000 dolar. Fiyat bu iki seviye arasında dalgalanıyor ve şu an için piyasa kararsız. Bu da demek oluyor ki önümüzdeki günlerde Bitcoin bir süre yatay ve dalgalı hareket edebilir. Bu tarz hareketler genelde büyük yön değişimlerinden önce gelir. Bu yüzden sabırlı olup bu aralığın kırılmasını beklemek gerekiyor. Eğer fiyat 105.000 doların üzerinde güçlü bir şekilde kalırsa ilk hedef 109.000 112.000 dolar aralığı karşımıza çıkabilir. Ama eğer tersi olur, 99.000 dolar altı kırılırsa o zaman satış baskısı yeniden hızlanabilir. Şimdilik görünüm bu şekilde arkadaşlar. Kısa vadede temkinli olmakta fayda var. Piyasa hala karar aşamasında ve net bir yön tayini yapmadan önce bu aralığın kırılmasını beklemek en sağlıklısı olacaktır. Umarım bu video sizlere kısa vadede net bir bakış açısı kazandırmıştır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarda fikrinizi paylaşmayı unutmayın. Bu video bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.